Ben anne ara, ben de konuşayım.
Niye, anneyi mi özledin?
Evet. Hadi ara bir bakalım. Ar.
Tamam, arayacağım. Sen niye ağlıyorsun?
<laughs> Hadi ara.
<laughs> Ya tamam, arayacağım.
Arasana. Hadi ara.
Tamam.
Ay dede.
Nerede?
Bak ay dede. Orada.
Ya <laughs> düşeceksin yavaş.
Bak orada ay dede.
Vay, evet, ay dede.
Şimdi karanlık olacak.
Evet, güneş battı. Ay dede çıktı. Değil mi?
Orada güneş.
Güneş orada battı.
Orada ay dede. Ah, buradan gitmiş oraya gelmiş. Çok uzaktaymış.
Ne kadar uzaktaymış?
Ama bak ters çevrilmiş.
Düşersin, dur. Yavaş yavaş git.